Buyurun muhtarım.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanım Selahattin Gürkan'a, MASKİ Başkanımız Mehmet Mert'e, ekibine, Doğanşehir Belediye Başkanımız Durali Zelyurt'a ve ekibine teşekkür ediyorum. Bu güzel hizmeti bize sundukları için. Her daim yanımızda. Bir alo diyoruz, geliyorlar. Sağ olsunlar, destekler için teşekkür ediyorum.
Şu an neler yapılıyor köyünüzde?
Köyümüzün içme suyu çalışmaları var. Devam ediyor. Kanalizasyon devam ediyor. O çalışmalardan dolayı bozulan yollarımız var, kazılardan dolayı. Çok kötü durumdaydı, çamur olmuştu. Sağ olsun belediye başkanımız Durali Zelyurt müdahalesini hemen yaptı. Çeyirleri gönderdi araçlarıyla. Hem yüklediyor hem getirdiyor. Sağ olsun. Yani köyümüzü güzel bir şekilde bir çözüme ulaştıracak Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Başkanım.
Şu anda başlıyor muyuz? Şu anda Fındık Mahallemizdeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'ın talimatıyla, MASKİ Genel Müdürümüz Mehmet Mert'in girişimleriyle bu Fındık Mahallemizin büyük bir problemi olan, sorunu olan altyapı çalışmaları, kanalizasyon ve içme suyu olarak başlamıştır. Bu çalışmalar tüm hızıyla devam ederken mahalle aralarımız, sokaklarımız eşildi. Kazılımından dolayı bayağı bir alan çalışması meydana geldi.